Bir dönem sahnede fırtınalar estiren, Nez adıyla bilinen şarkıcı ve dansçı Nezihe Kalkan, koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurdu. Nez, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamasıyla sağlık durumu hakkında bilgilendirmede bulundu. Kişisel sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Nez, yılbaşı akşamı sahne alacağı Mersin programını karantinada olacağı için iptal etmek zorunda kaldığını açıkladı. Nez paylaştığı videoda şu ifadelere yer verdi: "Herkese merhabalar. Öncelikle 2021'in son haftasında ben de Covid-19 pozitif durumdayım. Çok üzgünüm gerçekten. Diyoruz ya, her şey sağlık. Daha güzel bir yeni yıla, merhaba, demek isterken ben karantinada olacağım. Ne yazık ki Mersin'deki yılbaşı programımı iptal etmek zorundayım. Sizleri çok seviyorum. Daha güzel, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese yeni yılda öncelikle sağlık diliyorum. Sevgi diliyorum. Barış içinde yaşayabileceğimiz bir dünyamız olsun. Hoşçakalın." 42 yaşındaki sanatçı paylaştığı videonun altına ise şu notu düştü: "Öncelikle çok üzülerek belirtmek isterim ki ben de 2021 son haftasında Covid-19 pozitif durumunda evde karantinadayım. Biraz ateşli ve zor geçiyor ama aşılarım tam olduğundan inşallah daha hafif atlatacağım. Sevgili @NoaxHotel ailesine anlayışınızdan dolayı çok çok teşekkür ederim. Yeni yılı ne yazık ki sizler ile karşılayamayacağımdan dolayı çok üzgünüm. İnşallah başka bir güzel gecede daha sağlıklı günlerde buluşacağız inşallah. Sizleri çok seviyorum, sevgilerimle Nez Kalkan." Ünlü şarkıcının paylaşımına kısa sürede çok sayıda hayranından ve sosyal medya takipçisinden "geçmiş olsun" mesajı geldi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.